Arkadaşlar, size bir özellik göstermek istiyorum. Bunun firmware 3.0 ile mi yoksa PS3 Slim'e mi özel olduğunu bilmiyorum. Bunun için bir video çekmek istedim. PS3'ten System Setting'e giriyoruz. System Setting'e girdiğimizde Control for HDMI diye bir seçeneğimiz var. Buna giriyoruz ve bunu aktif yapıyoruz. Bunu aktif yaptıktan sonra televizyonumuz yukarıda PS3 diye görüyor ve bildiğimiz Sony Bravia kumandası ile PS3'ümüzü yönetiyoruz. Hatta PS3 şu televizyonumuzu kapadığımızda PS3'ümüz de kapanıyor.